Herkese iyi günler. otuz Aralık Çarşamba iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Bugün yine üç tane karşılaşmamız mevcut. Baştan kuponlarımızı yayınlayalım hemen. İlk karşılaşmamız Atletico Madrid Getafe. İspanya Ligi'nin lideri. Bu sezon iyi bir performans sergiliyor. Galibiyete yakın taraf. İki maçlık da avantajı var. Getafe sağlam kapanan bir takım. Genelde aralarındaki mücadele hep iki buçuk gol altı olmuş. iki buçuk gol altı olma ihtimali çok yüksek ama galibiyete yakın taraf olarak ev sahibini gördüğümüz için bir dedik, bu karşılaşmayı Atletico Madrid kazanacaktır. İki takımda da bazı eksikler olsa da galibiyete yakın taraf İspanya lideri. Bence bu sene şampiyon olma ihtimali de çok yüksek olan bir takım. Güzel futbol oynuyor. İkinci bir kombine kuponumuz var. Bu karşılaşmaları tek tek de oynayabilirsiniz. İkisinde bir otuz ikilik oranı mevcut. Newcastle United Liverpool toplam iki ve bir buçuk gol üstü. Elche Real Madrid toplam iki ve bir buçuk gol üstü. Madrid'de kazanmak isteyecektir. Şampiyonluk yarışı için zirveden kopmak istemeyecektir. İki takımın düz galibiyeti de mantıklı. Kombineyle biraz daha oran yükseldi. Newcastle Liverpool ile ilgili de Liverpool geçen hafta West Bromwich maçını resmen sattı. Yani çok belli çünkü dün Leeds United'dan beş tane yiyen takımın Liverpool'un on tane atması lazım. Yani açıkça belli ettiler ama bu hafta galibiyete yakın taraflar, gollü bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Bu mücadelenin de lider galibiyete yakın taraf İngiltere'de. Bir tane tek maçımız, iki tane de kombine şeklinde. E, kombineleri de tek tek oynayabilirsiniz. Herkese bol şans. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeyim ben size. Herkese yeniden çok teşekkürler.